Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Mid'de Orianna aldım abi. Kontrolü meşlerin kralı Orianna'dır. Şöyle oynayalım abi. Bu nasıl oynar arkadaşlar biliyor musunuz? Bu Kore Challenger'da falan çok şey bu şampiyon. Hani iyi bir şampiyon, iş yapan bir şampiyon. Bakalım bir.
Gidiyoruz.
Ya bir şey olmaz ya. AFK olsuna gelmiş, okey. İstemeyin abi. Sette gelmiş. Gel Zed buraya. Minyona vurmayacağım Zed. Oo, Zed hiç yaklaşmıyor. Yaklaşsa bir şey yapacağız şu. Okey, okey, okey. Lane itiyorum ki kule altı kalsın. İteyim, dürteyim diye çocuğu. Tamam, güzel. Top orada kalacak abi. Okey. W'da E açabiliriz. Ben W açacağım.
Yıkım. Neden sürekli bu soruları?
Adam ne dürtük be. Ne dürtük adam be. Adam ne dürtük be usta.
Yıkım.
Güzel. Minyon hiç kaçmadı arkadaşlar. Bunlar şimdi minyon kesmek önemli. Bundan West'te Master'da oynuyordum sezon 10'da çok fazla. Ve bayağı da iyi oynuyorduk arkadaşlar.
Darbe.
Şu anda fark ettiyseniz tam kıvamında oynuyoruz yani.
Evet, ben benim silahım.
Adamlar kesiyor.
Yıkım.
Çaldım abi.
Yıkım. Kuruyorum.
<laughs> Adam var kafayı yiyecek. <laughs> Kafayı yiyecek herif, keserdim ha onu da alsa. Kudurttum çocuğu.
Koruma.
Of ne dürttüm be. Ne dürttüm be.
Atmaları ne garip.
Bunu kesik ya, pot yok bunun. Kesik bunu kesik. Bu Dayo gitti ya.
Darbe. Bu çok eğlenceli bir oyun.
Okey, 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 okey. Güzel. Güzel kankam. Nice, nice. Sylas var ya, bilgisayar kapattı şu anda. O kadar diyorum size. Bilgisayar şu an kapattı o Sylas.
Yıkım.
Bana etmiyor çara.
Yumuşak şeyler geliyor.
Sylas geliyor.
Yıkım.
Onu kesmesi lazım Rengar'ın. Kesecek mi? Kesemeyecek. Abi adam flash yapıp kesiyor değil mi? Okey, sorun değil. Öyle şeyler abi. Flash tilt olmuş Sylas ya. Ondan. Sylas kızgın. Çok kızgın Sylas. Morali çok bozuk ama TP'm var. Pek bir kaybımız yoktu. Mana sorunu çok sorun ya şampiyonluğa.
Koruma.
Ne yaptı o şimdi ya?
Topum çok öfkeli.
Büyük gün alacaksın kanka.
Yıkım.
Alacaksın büyük gün alamayacaksın. Alamadım büyük gün.
Koruma. Yıkım.
Oğlum ne vuruyorum lan? Bir parçaladık arkadaşlar.
Keskin aletlerim var.
Adam yaklaşamıyor. Yaklaşamıyor onlara bak. Gel yaklaş lan gel.
Darbe. Bu çok heyecan verici. Koruma.
E'de vuruyor arkadaşlar. Fark ediyor musun? Sürekli E atıp elle de dürtüyorum herifi.
Yıkım.
Bunu aslında ele alırdım falan. Okey ya.
Topum sabırsızlanıyor.
6 olacağız.
Yıkım.
Adamı kesmek istiyorum ama damage'im az. Orianna da şöyle dürtüyor ama anlık damage yok abi. Bir dive atalım ya.
Tek vücut gibi.
Keseceğiz ya.
Bayağı neden koşuşturuyorlar? Yıkım.
Yat oğlum. Sen de yat oğlum.
Darbe.
Yapma ya. Yapma be. Okey. Elleme elleme. Parmağın itecek. Güzel. Tam 6 oldu herif ha şansa. Luden mi maske mi? Bence Luden abi. Vurçuk yaparız. Aa, ulti ignite attı. Bu Sylas bize aşık ya. Bizi seviyor adam. Gıcık oldu. <laughs> Aşık değil de gıcık oldu. Kuşunu çaldım ya. 4 level kaldı çocuk. Arkadaşlar erken oyunda şu kamplardan bir tanesi gitti mi çok büyük problem. Hele vurduğunuz cana çok az can gitti daha büyük problem. Bir de kesseydim herifi daha da büyük problem olurdu da. Oradaki flashlayıp kesebildik aslında çocuğu. İyi bottan iyi oynuyor bizim. Ya eğer Luxy ise kazanıyorsunuz. Bak lane'i elletmedim. Lane bana itiyor, gördünüz mü? Bu lane control management çok önemli. Her videoda söylüyorum. Bunu eğer düzgün yaparsanız her videoda oynarsınız abi. Her lige çok rahat çıkarsınız. Bakın bütün wave bana geldi. Şu an ne demek biliyor musunuz? Bak gol'a bakın. Kaç gol geldi? Aşağıdan bakın videoyu durdurup. Çok güzel. Burada bir şöyle 200 gold'a yakın para kastık değil mi?
Bu çok eğlenceli.
Bu ne demek abi?
Darbe.
Yat oğlum. Ne demek? Öne geçtik demek ama bu dediği ben anlamadım.
Yıkım.
Ne oldu hayırdır ya? Warwick topta video mu? Çok güzel abi.
Yıkım.
File oğlum.
Yıkım. Neden sürekli bozuluyor?
Skill atıyorum aradaki şey dönsün diye.
Yıkım.
Sıkıntı kesilmiş. Sesi az kısalım ya. Bu ne?
Yıkım.
Yıkım. Kuruyorum.
Keseriz ya da bu çok şunun.
Yıkım. Darbe. Koruma.
Anladım hocam. Yaşat çocuk.
Harekete geçiyorum. Darbe. Yıkım.
Bu ne işimi anlamadım bu şacı.
Darbe.
Ne? Abi oyun bozuk. Vallahi oyun bozuk. Billahi oyun bozuk. Flashlamışım. Hesabını da uç sorun. VP abi. Güzel güzel güzel. Güzel de Sylas bayağı tit bize ya. Sylas ne istiyorsun? Çok tit, çok tit herif var ya, full bizde. Flash attı bu değil mi? Okey. Ben flash'ı bastım. Adam otota bana değdi. VV kanka fenasın başa belasın. Ölecek ki. Ölecek çocuk.
Topum sabırsızlanıyor.
Bana koşarsa yaşatacağım şu çocuğu. Hah, okey okey okey. Fena oynuyor Faker. Çok fena oynuyor çocuk.
Yıkım. Gidiyoruz. Koruma. Darbe.
Ya, botu aldım koşmak için çok camp yiyoruz çünkü. Önde oynuyoruz, ondan gank yiyoruz arkadaşlar, normal yani. Ama adam kuşunu çalmak da bence bir etki oldu ya.
Yıkım. Yıkım.
Kanka yani. Oraya adam daha yemezsin yani, anladın?
Koruma.
Tito oldu oynayışı görüyor musunuz? Erkek ya.
Çığlık
Erkek erkek hareket yapıyoruz dedi. Bizim top ne biçim feed diyor öyle ya. Oo, işimiz var vallahi. 6 level 8 level. Mid'e geç ya. Mid'e geçse olur bence ya. Mid'e geç kanka.
Bu çok
Allah için mid'e geç kanka. Bu oynayışta işimiz var yani. Bok gibi oynuyorsun, mid'de oyna bari. Ne var iyi.
Darbe.
Bir item bitirmiş abi.
Koruma. Darbe. Kuruyorum. Darbe.
Abi yani var ya, var ya Sylas yeter yeter Sylas. Sülük ya, al onu kes. İyi bari. Bu neymiş bu Sylas ya? Sülük abi ölecek. Aha ultisi var, kesin onu. Çık çık çık, zorlama ya. Sylas neymiş oğlum? Sülük çıktı herif ya. Ölecek ki Warwick. Anlamadım ben bu şacı. Bu ne? Bu ölmüş, bu ölmüş. Sylas var ya 15 kere kesti bizi. 4 kere Sylas öldük galiba. Oynatmıyor bizi çocuk.
Zaman tik tik tak geçiyor.
De geç mide mide. Ve mide fidlerse yapacak bir şey yok ya. Yani.
Darbe.
Rengar'ın Sylas'a bakması lazım. Bizi oynatmıyor bu Sylas ya. Çok düştük oğlum, bu ne ya?
Geliyor.
6 kilo almış herif.
Darbe.
Bu Sylas sürekli kıstırıp kessek çok düşer oyundan. Böyle oynamaması lazım.
Yıkım.
Beni keserim. Ultim de var.
Yıkım. Harekete geçiyorum. Yıkım.
Hadi işine abicim. Hadi abicim işine hadi. Warrior, bu benim Warrior'a benzetti ya kral. Aynen kanka. Bak şu an ben Warrior'ım.
Koruma. Topum oluyor.
Bütün wave'i aldık abi. Wave hızlandırdık burada. Sylas nerede? Botta. Oğlum sapık gibi oynuyor herif baksanıza. Öldü, okey güzel. Bu kadar rahat oynaması lazım Sylas'ın. Çünkü orman dönmüyor. Levelde geri. Ölmesi lazım da. Beni hep araya sıkıştırıyor şerefsiz. Ben beni keserim ya. Yeter ki Warwick oynayabilsin oyunu yani. Eksik oynuyoruz oyunu çünkü.
Gidiyoruz. Darbe.
Güzel. Kuleyi bayağı kazdım lan. Herald açılırsa iyi olur. Benim ulti basarsa zorlanırız. Flash lazım. Kaytarız ama ya hızlıyız. Ne kazdık be. Ne kazdık oğlum. Kulenin anasını ağlattık lan.
Neden koşuşturuyorlar? Yıkım. Yıkım. Darbe.
Güzel. Güzel abi. Tertemiz. Tamam. Kule vuracağız abi. Bunları hızlandıralım.
Bu çok eğlenceli
İki açarız en kötü. Tamam ben zaten Vayne'i her türlü farmlıyorum. Vayne ekmek abi. Biraz Warwick biraz ölmese diyeceğim. Yine öldü galiba. Yani sen gel gitse bu şeye Sylas'a iyi olacak. Ne gitmedi acaba?
Topum çok öfkeli.
Okey. Bunu da alırız belki. İyiyiz şu an. Alamayız değil mi? Beni bir daha kessek mi lan? Keseriz ha. Paraya bak.
Yıkım. Bu çok heyecan verici. Darbe.
Oğlum kule ne vuruyor? Bu neydi şimdi? Minyon dönmedi, bize vurdu kule. Neyse sorun değil ya. Sorun değil. Kulenin canı sağ olsun, biz bayağı fed olduk arkadaşlar. Yani inanılmaz fediz şu anda. TP atacağım topu, 600 gold da buradan alacağım. Thresh gezmeye başlamış. Okey. İşimiz var. Lux gez oğlum. Gez oğlum. Abi kule düştü. Parayı alamadık. Tüh. Takıma gitti. Okey, sorun değil. Şunu alsak yeter. 50 gold aldık. 50 mi aldık? 100 mü aldık? 50 mi 75 mi aldık? Kaç aldık lan? Vur abi. Bota koyduk mu TP'yi? Mid'e mi koyduk? Bota koyduk ya bence TP'yi. CDR bot alsak iyiydi. Aslında CDR bot alsak iyiydi ama ben biraz daha vurmak istedim. Luden de aldım ya. Güzel vuruyor çar. Tık daha vurayım dedim ya. Bir de Sylas bizi ağır counterlıyor. Lane'de mesela lane'i oynasaydık Sylas bizi ezer geçerdi arkadaşlar. Çok ağır counterlardı. Bunu tanklayacağız. Bir de gitme taktiği.
Yumuşak şeyler geliyor.
Bu ne? Lux bizden değil mi? Aa, Sylas Lux bana attı.
Darbe. Yıkım.
Yat oğlum. Hareketlere bak. Adam midle kule gidiyor. Herkes burada bota üstüme koşuyor. Sylas. Kudurma. Kudurma oğlum. Rahat dur, kudurma. Kuduruk ya. Beni gördüğü yerde kuduruyor çocuk. Fark ettiniz mi?
Darbe. Tek bir ısırık. Yıkım.
Okey.
Yıkım.
Okey, aldı topumuzu abi. Koruma, yıkım. Eyvallah Warwick. İş yaptı abi Warwick bayağı kral lan. Aferin lan sana. Ama destek lazım abi. Biraz elini tutmak lazım çocuğun. Çok güçlü çocuk. Ki destek de kıvama geldi bebeğim. Güzel bir Rabadon falan çaksak tatlı olur ya şu anda.
Geçiyorum.
Zhonya da alabiliriz. Zed var. Sylas da alıyor ama Rabadon daha iyi olur. Buraya alalım.
Darbe.
Güzel çar ya. Yani Zed'e öyle bir baskı aldık ki midde oynayamadı. 25 tane kaldı ama yine oynayamadı abi. Lux at oğlum farmayı. Süpersin. Bizim şeyler çok sağlam ya, pikler.
Eski aletleri.
Warrior'a ben top versem oynar Warwick içeride. Bizim Orianna oynuyorsanız kesinlikle tank olacak arkadaşlar takımda.
Darbe. Yıkım.
Burada inelim abi. Şuradan daha az gideriz.
Kuruyorum. Yıkım.
Zed'e bak, Faker ya. Ne yapıyorsun Zed? Oraya ne biçim at attı acaba?
Fırlat. Koruma.
Ha yok oldu herif. O ne hasar oğlum be. Yuh. Tek attık lan çocuğa. Bence FF atarlar ya. Ağır eziyoruz. Ve FF de oynayamıyor abi.
Darbe. Yıkım.
Böyle oynuyoruz abi. Gördünüz mü top oynama şeklinde?
Yıkım. Gidiyorum.
Koruma. Yıkım.
Bayağı tilt olmuş ya. Bottan aşağıdaysa artık çok tilt çocuk. Güzel. Gelen var mı? Yok gibi. Yar baba. Yar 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 yar. Gelmesin kimse. Yar burayı.
Yıkım. Yıkım. Neden koşuşturuyorlar?
Yaşım var çocuğun.
Koruma. Yıkım.
Tilt lan! Sabahtan beri ağzım içinde oynuyor ya. Sit. Eşek seni, gel buraya. Güzel.
Bu çok eğlenceli bir oyun. Koruma.
Çok tilt herif. Kule öldük abi, bu ne? Tüm onu.
Koruma. Fırla.
Zed'e bak, plays yapmaya çalışıyor. Ona ulti atıp W atıp beni kesecek. Kral. Yedim ben onu kral. Hadi hadi ağla. 25 tane gank attım lan. 25 gank sonra benim eşkal. Oğlum ver oğlum. Güzel. Koydum TP bir yandan. Dakika 17 yok ettik adamları.
Çok heyecan verici.
Geliyorum hemen. Aha.
Darbe.
Hayır senin mental patlamış. Thresh de AFK orada.
Yıkım.
Öldüm abi.
Zaman tik tik tak geçiyor.
Ultim olsa keserim. Ultim yok. Doğası ultim yok. Vurayım lan biraz. Yaklaşın lan.
Koruma.
Adam geldi ve geri gidiyor.
Koruma.
Ne oldu ya? Gelen yamuluyor. Bu canla oynarım ben buraya.
Yıkım. Yıkım. Yıkım.
Görüşürüz.
Yıkım.
Abi GG. GG GG GG. Güzeldi. Bende bugün bir şey var ama çok camp yiyorum abi. Agresif oynuyoruz diye büyük ihtimalle. Çok önde agresif oynuyoruz. Hak ediyoruz gankleri. Mahvettiler beni ya. Neymiş onlar öyle sapık gibi tak tuk tak tuk tak tuk. Güzel maç. Orianna cidden arkadaşlar çok güçlü ama oynaması cidden zor. Ultiye çok iyi atmanız lazım. Farm yapmanız lazım. Gayet güzel yani. Zevkli oynaması öneririm size abi. İçin teşekkür ediyorum. Damage'ımız da 26K. Görüşürüz.